Koş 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 koş. Çabuk çabuk çabuk. Alkış alkış. Haydi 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 haydi. haydi.
Son bir dakika.
Son bir arkadaşlar. Son saniye. Son otuz saniye. Haydi. otuz saniye. Evet, girdi tamam bravo. Yavaş yavaş.
Koş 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 koş.
Son bir dakika.
Hocam. Hadi başlayalım hadi.
Koşalım arkadaşlar.
Evet, orayı boşaltalım. Tamam, boşaltıyoruz.
Ya çok hazırlanmadım açıkçası yani. Ee, çok çalışmadım ama bilmiyorum. Ben Y D S'ye girmiştim daha önce, yani bu ortamı yaşadım ama Y K S'ye ilk defa gireceğim. Evet, on ikinci sınıf.
İlk kez giriyorum. on ikinci sınıfım. beşte falan uyandım heyecandan. Bayağı heyecanlıyım yani.
Hedef nedir peki?
Hedef e, İngilizce öğretmenliği. İnşallah. Bakalım.
Ee, sınava gayet iyi çalıştığımı düşünüyorum. Hazırlandığımı düşünüyorum. Gerekli çoğu şey yaptım. Yani bakacağız artık. Şu an, Şu an çok paniğim aslında. Acayip paniğim. Ama belli etmiyorum. Hiperaktif biri olduğum için. Hedef, e, ben dil öğrencisiyim. E, İstanbul, Eskişehir taraflarında bir üniversite düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Çok heyecanlıyız. Ee, yani bütün bir sene boyunca e, çok çalıştık. İnşallah emeklerinin karşılığını alır diyoruz.
Evet.
Bütün çocuklarımız için aynı şeyi diliyoruz. İngilizce öğretmen olmak istiyor. İnşallah olur.
İnşallah olur. Sağ olun.
Sağ olun.
İçeride değil, içeride değil. Sen içeriye gir.